Herkese merhabalar. Ancak konuşabiliyorum. Şimdi Sivas Öğretmen Evi'ne geldik. Bunun lobisinde e, bekliyoruz odanın hazırlanmasını işte. E, burada hemen hızlıca üstümü değiştikten sonra çok uzak değilmiş burada zaten. Buruciye Medresesi'nde olacak imza günü. Hemen annemle birlikte hızlıca oraya geçeceğiz. E, ben bayağı telaşlıyım. E, yaklaştıkça ya da böyle şehre indikçe heyecan yaptım. Zaten tren garından indik, hemen taksiyle geçtik buraya vakit kaybetmeyelim diye. Yine vakit kaybetmeden gitmeye çalışacağız hızlıca. Zaten e, çok da büyük bir şehir olmadığı için ki ben Malatya'dan buna alışkın olduğum için rahatlıkla ulaşım sağlarız, işlerimizi hallederiz diye düşünüyorum. İmza gününden de kesit kesit zaten paylaşmaya çalışacağım. Bu şekilde.
Evet, sonunda gelebildim. Tüm günün sonunda ancak konuşabiliyorum. İnanın ne çekildiğine dair bugün hiçbir bilgim yok. Umarım keyifli bir video olmuştur. Size yeterince bir şeyleri aktarabilecek durumdayımdır şimdi. Ee, annem duş alıyor. Ben de hazır o sırada hemen videoyu çekeyim dedim. İnanın başım da çok ağrıyor şu an. Henüz üstümü de değişmeden hemen size anlatmak istedim. Öncelikle ben bugün Sivas'a geldim imza gününe. Kitap fuarında oldu. Söylediklerine göre bu kitap fuarı herhangi bir kuruluşa vesaire bağlı değilmiş. Belediye kendisi ayarlıyormuş ve bunu seksen bir vilayette tek yapan ilmiş. Artık ne kadar doğrudur inanın ben de bilmiyorum. Son dakikada benim redaktörüm Sinem Hanım'ın ayarlamasıyla e, oldu. Beni de davet ettiler. Gelebilecek misin dedi Sinem Hanım. Çok sağ olsun, teşekkür ederim. Malatya yakın olduğu için bu davette bulundu. Ben de Sinem Hanım'a olur dedim, gelmeye çalışırım dedim. İnanın mesai falan ayarlamak da hiç kolay olmadı. Neyse o mesaileri falan ayarladım derken geldim. Ee, bugün takipçilerim geldi, işte soranlar oldu. Şöyle bilekliğimi de göstereyim. Bir saniye, bilekliğimi de göstereceğim. Şöyle eliyle bileklik yapıp getiren takipçilerim oldu. O kadar tatlı kişilerle bir araya geldim ki e, diğer yazar arkadaşlarla tanıştım. Sinem Hanım'la oturup uzun uzadıya sohbet etme fırsatım oldu. Şimdi diyeceksiniz ki sen e, bize bu süreçleri anlatacaktın. Haklısınız. Kızmakta da sitem etmekte de benim bu tarz videoları çekmem gerekiyordu. Çok da doğru söylüyorsunuz. Ee, belki bu videoyu o videoları açıkladıktan sonra yüklerim, hiç bilmiyorum. Belki utancımı saklamak için böyle yaparım. Hiçbir bu konuda dayanağım yok yani. Ee, söz verdiysem çekmem gerekiyordu. Ama inanın depremden sonra bir şeyleri toplamak, video çekmek, ders çalışmak, hayatı güzel bir rutinde ilerletmek benim için o kadar zor olmuştu ki bu konuda da verdiğim sözleri rahatlıkla yerine getiremedim.
O sebeple hani takipçileri de takipçimle ta, konuşamıyorum. Takipçilerimle de Malatya'da bir kere bir araya geldik. Bana abla Malatya'dasın, zaten buradasın, birkaç kez hani bir saatlik iki saatlik buluşmalar yapabilirsin denildi. Yine haklılardı. Kalkıp Sivas'a kadar gittim. Malatya'da bir daha buluşamaz mıydık? Bir tek A V M'de imza günü yaptın dediler. Yine haklılardı. Ben kesinlikle bu konuda hak veriyorum zaten kişilere. Ee, bugün standımızı vesaire topladık. Çok durmadık zaten inanın. iki saat kadar, iki iki buçuk saat kadar durduk. Onun için hani bu kadar e, zaman zarfında e, buluşabildiğim kadar kişiyle buluşmaya çalıştım. Olsun, buna da şükür dedim ben. Sonra Sivas köfte yemeye gittik. Gerçekten de çok lezzetliymiş. Bana bir tık ağır geldi sanırım. Onun için bayağı da başım ağrıyor. Şimdi annemle bir güzel dinleneceğiz. Yarın birazcık daha gezeceğiz. Sonra ben evime, bildiğiniz hekimlik hayatıma tekrar geri döneceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka daha büyük, daha güzel, daha farklı şehirlerde olan imza günlerinde görüşmek dileğiyle iyilikle kalın.